Yanaklarınızda, dudak üzerinizde, alnınızda ya da burun sırtınızda kahverengi inatçı lekeleriniz, yani melazmanız varsa yaz öncesi mutlaka cildinizi içeriden savunmaya almanız gerekiyor. Şimdi bu kahverengi inatçı lekeler yani melazma her yaz oldukça koyulaşıyor. Kışın sanki biraz açılırmış gibi oluyor ama asla kendiliğinden veya kremlerle geçmiyor. Yaz aylarında da ne yazık ki adeta tetikte bekliyor. Tam da bu yüzden kahverengi inatçı lekelere sahip olan hastalarıma yaz öncesi cildi içeriden savunmaya almak için düzenli olarak leke açıcı vitamin enjeksiyonları uyguluyorum. Bu vitamin enjeksiyonları sonrasında cilt leke oluşturmaya daha dirençli oluyor. Mevcut lekeler iyileşiyor. Aynı zamanda yeni leke oluşumu da baskılanıyor. Üstelik sadece leke değil, cilt daha aydınlık ve parlak bir görünüme kavuşuyor. Kremlerle sadece cildinizi dışarıdan koruyabilirsiniz. Ama biz bu tarz vitamin enjeksiyonlarıyla cildi içeriden savunmaya alıyoruz.